Bugün Türkiye'de belediyelere baktığımız zaman aynen milletimiz gibi bizler de üç çeşit belediyecilik anlayışı görüyoruz. Bir tanesi rant belediyeciliği. Herhangi bir parti veya siyasi görüş ifade etmeksizin kategorileri ortaya koyuyorum. Bir elbise dikiyoruz tabiri caizse, kim üzerine uyarsa bu elbiseyi alıp giyecek. Rant belediyeciliği demek israfa ve harama bulaşmış belediyecilik demektir. Belediye başkanının <clears throat> belediyeyi millete hizmet makamı olarak değil, ticaret makamı olarak kendisinin, akrabalarının, çevresinin, yandaşların, partililerin zengin edilme mekanı ve aracı olarak gördüğü bir belediyecilik türüdür rant belediyeciliği. Belediye bütçesini borç batağına saplayan bir belediyecilik türüdür. Bu borç yüzünden her sene belediye bütçesinden milyonlarca lirayı faize ödeyen bir belediyecilik türüdür. 3 liralık işin 10 liraya ihale edildiği ve aradaki farkla da yandaşların, akrabaların ve partililerin zengin edildiği bir belediyecilik türünden bahsediyoruz. Ehliyete ve liyakate önem verilmez rant belediyeciliğinin. Torpil, adam kayırma, adamcılık hakimdir. Adaletsizlik hakimdir. Emeğin ve alın terinin hakkını vermez rant belediyeciliği. Yeşili, tarihi mirası yok ederek rant üretmenin peşinde. Vatandaşın veya şehrin halini, ahvalini değil, makam aracının markasını ve modelini düşünen belediye başkanlarının belediyecilik anlayışıdır. Garibanların sokak tezgahına müsaade etmez ama kendi kurduğu rant tezgahına da kimseyi yaklaştırmazlar. İşte rant belediyeciliği böyle bir belediyecilik anlayışıdır.